Sağ salim bir şekilde ambulansa götürülüyor. Ailesi burada. Dilan 17 yaşında. 5 gün dayandı. 17 yaşındaki Dilan ablasına seslendi, buradayım abla diye. İnanılmaz bir atmosfer var burada. Konuşmakta güçlük çekiyorum. Ve evet, Sercan Sever bu anları size ekranlarınıza getiriyor. Getirelim o anları. Bakın üçüncü kişi de el sallıyor şu an, sapasağlam çıktı ve el sallıyor. Burada kendisini bekleyenlere el sallıyor. Bu apartmandan sağ salim bir şekilde çıkıyor. Dördüncü kişi 102 saat sonra. Gerçekten çok kes burada, bakın. Arda, 14 yaşındaki Arda Oktay. 14 yaşındaki Arda Oktay kendinde, bilinci yerinde. Bakın, gözleri açık, kendinde. Umutların tükendiği noktada 9 kişinin sesine ulaşıldı bu apartmanda. Dile kolay 9 kişi ve birbirleriyle konuşarak hayata tutundular, pes etmediler, iletişimi hiç koparmadılar içeride. Bunun adı mucize. Bir vatandaşımız daha şu an Arzu Apartmanı'ndan sağ salim bir şekilde çıkıyor. Zilan geldi. 22 yaşındaki Zilan geldi. Ağladığını görüyorum. El sallıyor, bakın. Bakın el sallıyor Zilan. Oradaki herkes şu an. Buradaki atmosfer çok duygusal. Sercan, Sercan böyle gel. Bakın seviyor şu an. O da ambulansa götürülüyor ekipler tarafından. Dilan Oktay, Arda Oktay ve Zilan Oktay. Oktay ailesinin 3 çocuğu ve anne baba sapasağlam bir şekilde çıkarıldı. Evet, Sercan, bir kişi daha geliyor. Çok şükür bir kişi daha geliyor. Çok büyük bir mucizeye tanıklık ediyoruz. Hazır, hazır. 6. kişi. Sağ salim ulaşılan 6. kişiyi getiriyoruz ekranlarınıza. 6. kişi. 6. kişi bu apartmandan sağ bir şekilde çıkıyor. Helin, 24 yaşındaki Helin Oktay. Bakın Helin seni seviyorum diyor, bak ona.
24 yaşındaki Helin Oktay şu an burada büyük bir titizlikle ambulansa götürülüyor. Zilan Oktay, Arda Oktay, Helin Oktay, Dilan Oktay, Kadri Oktay ve Yasemin Oktay. Dün depremde o apartmanda olmayan kardeşleri Furkan Oktay umudunu kaybetmişti. Umudum yok demişti. Ve sonra bu ekrandan umudum yeniden doğdu demişti. Ve şu an ailesinin 6 ferdine da güzel haberleri sizlere vermenin mutluluğunu, duygusallığını yaşıyorum. Bir yandan Sercan'la birlikte işimizi yapmaya çalışıyoruz ama duygulanmamak elde değil. Çalışmalar devam ediyor. Bakın ekipler ağlayarak birbirine sarılıyor orada. Bakın bir mucize yaşandı. 6 kişi peş peşe sapasağlam çıktı bu apartmandan.